Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oksijenli solunum konusunu animasyonlar eşliğinde inceleyeceğiz. Ve karşımızda mitokondri organeli. Neydi arkadaşlar mitokondri? Mitokondriler hücrenin enerji santralleriydi. Oksijenli solunum ile A T P üretirler. Substrat düzeyinde fosforilasyon ve oksidatif fosforilasyon ile A T P sentezlerler. Çift zarlıdırlar. Dış zar düz, iç zar kıvrımlıdır. Ben kıvrımlı olan iç zara ne diyeceğim? Krista diyeceğim. Kristaların üzerinde arkadaşlar E T S enzimleri vardır. Krista kıvrımların arasını matriks sıvıları doldurur. Matrix'te ise arkadaşlar D N A, R N A, ribozom ve solunum enzimleri bulunur. Matrix, krista, dış zar, ribozom ve D N A'yı görmekteyiz. Şimdi de sizlerle oksijenli solunumun evrelerini inceleyelim. Oksijenli solunum üç alt evreden oluşur. Bunlar glikoliz, Krebs döngüsü ve elektron taşıma sistemidir. Glikolizden bahsedecek olursak bütün hücresel solunum tepkimeleri glikoz ile başlar. Glikoliz, glikozun hücrenin sitoplazmasında enzimlerle iki molekül piruvata kadar yıkıldığı evredir. Ve arkadaşlar glikolizde ve Krebs döngüsünde substrat düzeyinde fosforilasyonla A T P üretilirken elektron taşıma sisteminde oksidatif fosforilasyonla A T P üretilir. Glikolizden sonra arkadaşlar konumuza Krebs döngüsüyle devam edeceğiz. Ama arkadaşlar önce Krebs döngüsüne hazırlık aşaması gerçekleşir. Krebs döngüsüne hazırlık aşamasına baktığımızda iki piruvik asitten birer molekül karbondioksit ayrılır. Birer çift hidrojen, elektron ve protonlar N A D tarafından tutulur ve N A D H oluşur. Sonunda her bir asetik asit koenzim A'ya tutunur. Böylece Krebs'i başlatacak molekül olan iki tane asetil koenzim A oluşur. Ve artık Krebs döngüsüne uzanabiliriz. İlk olarak asetil koenzim A'dan koenzim ayrılır. Asetik asit dört karbonlu oksaloasetik asit ile birleşerek neyi oluşturacak? Sitrik asiti oluşturacak. Sitrik asitlerin her birinden birer tane olmak üzere iki molekül karbondioksit ayrılır ve iki N A D H oluşur.
Sonuçta da arkadaşlar beş karbonlu bileşik meydana gelir. Daha sonra beş karbonlu bileşikten karbondioksitler ayrılır. N A D H'lar oluşur ve oluştu. Böylece iki tane dört karbonlu bileşiğimiz oluşacaktır. dört karbonlu bileşik tekrar oksaloasetik asiti oluşturarak bir Krebs'i tamamlar ve yeni bir Krebs başlamış olur. Bu sırada substrat düzeyinde fosforilasyon ile iki A T P üretilir ve iki N A D H iki üretilir ve iki N A D H daha oluşur ve Krebs tamamlanır. Şimdi sizlerle kemiozmotik hipotezden bahsetmek istiyorum. Kemiozmotik hipoteze baktığımızda arkadaşlar burada neleri göreceğiz? Hep beraber dersimize başlıyoruz. Gençler, teorinin temelinde hücresel solunumla elde edilen A T P'nin büyük bir kısmının glikoz gibi enerji bakımından zengin moleküllerin yıkılmasıyla elde edilen N A D H ve F A D H ikinin enerjisiyle mitokondrinin iç zarlarında oluştura, oluşturulan elektrokimyasal gradyan sayesinde üretildiği fikri yatar. Glikoz gibi moleküller asetil-CoA gibi enerji bakımından yarı zengin moleküllere dönüştürülmek üzere metabolize edilir. Asetil koenzim A'nın mitokondriyal matriksteki oksidasyonu ile N A D ve F A D gibi taşıyıcı moleküller indirgenir. Şimdi bakalım arkadaşlar. N A D H ne yaptı burada? Hidrojenlerini getirdi. Elektronlar da E T S'de ne oldu arkadaşlar? Taşındı. Hidrojenler arkadaşlar zarlar arası boşlukta kalmaya devam ederken elektronlar oksijene kadar iletildi. Ve arkadaşlar ne olacak? Zarlar arası boşlukta biriken protonlar kristanın iç tarafına doğru geçerken A T P sentazı kullanacaklar. Ve kullanıyorlar. Protonların matrikse doğru geri akarken A T P sentazı kullanması A T P sentaza A D P'ye inorganik fosfat ekleyerek A T P'yi oluşturmasına sebebiyet verecektir. Aynı sistem F A D için de geçerlidir. Elektronlar oksijene kadar aktarılır. Hidrojenler ise arkadaşlar birikir ve yine A T P sentazı kullanır.
Ve ne oldu arkadaşlar? Biriken protonlar matrikse doğru geri akarken A T P sentazı kullandı. Bu sayede A D P'ye inorganik fosfatı ekledi ve A T P'yi üretti. A T P üretmesi yani fosforilasyon yapması için gereken enerji burada sağlandı. Son olarak bu olayda kullanılan proteinler yani hidrojen iyonları ve elektronlar oksijen tarafından tutulur ve su oluşur. Şimdi tepkimenin bir özetini alalım hep birlikte. Glikolizde iki molekül piruvik asit yani piruvatı elde etmiştik. Glikolizde arkadaşlar dört hidrojen E T S ile taşınır. altı A T P oksidatif fosforilasyonla üretilir. iki A T P substrat düzeyinde fosforilasyonla üretilir. iki A T P glikozun aktivasyonu için harcanır. Ve on A T P sentezlenir. Net kazancım ise iki A T P'dir. Sonuçta arkadaşlar bir de iki N A D H iki oluşur. Krebs'e hazırlık evresinde iki asetil K O A'yı oluşturmuştum. Burada arkadaşlar kazancım iki N A D H iki'dir. Krebs'e geldiğimde arkadaşlar Krebs'te dört hidrojen E T S ile taşınır. altı A T P oksidatif fosforilasyonla sentezlenir. iki molde karbondioksit dışarı verilir. Net kazancım yine substrat düzeyinde fosforilasyonla iki A T P'dir. Ve burada altı N A D H iki oluşur. iki F A D H iki oluşur. E T S'ye geldiğimde arkadaşlar E T S'de ise iki N A D H iki, iki N A D H iki de piruvattan geldi. altı N A D H iki Krebs'ten geldi ve iki F A D H iki de Krebs'ten geldi. Oksijenle solunum. Ökaryot canlılarda ve prokaryot canlıların çoğunda görülür. Besinler oksijenli ortamda parçalanarak A T P sentezlenir. Oksijenli solunumda substrat düzeyinde fosforilasyon ve oksidatif fosforilasyon ile A T P sentezi gerçekleşir. Mitokondri çift zarlıdır. İç zar yüzey arttırmak için kristaları oluşturur. Krista zarı üzerinde E T S elemanları ve A T P sentaz enzimi bulunur. Mitokondrinin iç kısmı matriks adını alır. Matriks sitoplazmaya benzer bir sıvıdır. Üzerinde D N A, R N A ve ribozom bulundurur. Mitokondrinin görevi oksijenli solunum ile A T P sentezini gerçekleştirmektir.
Oksijenli solunum basamakları: glikoliz, Krebs döngüsüne hazırlık, E T S tepkimeleri. Glikoliz evresi sonunda iki A T P net kazanç elde edilir. Glikoliz evresi bütün canlılarda ortak olarak gerçekleşir. Çünkü bu evrenin gerçekleşmesi için kullanılan enzimler bütün canlılarda ortak olarak bulunur. Glikoliz evresinin temel amacı substrat düzeyinde fosforilasyonla A T P sentezlemektir. Bu evrede glikozun parçalanması sonucu açığa çıkan hidrojen iyonları N A D molekülü tarafından yakalanır, N A D indirgenir ve böylece iki N A D H iki molekülü sentezlenir. Bu evre sonunda açığa çıkan piruvat molekülleri mitokondri içine girerek Krebs reaksiyonları evresine katılırlar. Krebs döngüsü. Krebs reaksiyonları evresi asetil koenzim A oluşumu ve Krebs çemberi olmak üzere iki aşamada gerçekleşir. Asetil koenzim A oluşumu. Glikoliz evresi sonunda oluşan piruvat mitokondri içine girer. Piruvat molekülünden bir karbondioksit ve iki hidrojen iyonu ayrılarak bir asetil koenzim A molekülü oluşur. Ayrılan hidrojen iyonları N A D tarafından yakalanır ve bir molekül N A D H iki sentezlenir. Oluşan asetil koenzim A molekülü ise Krebs çemberine katılır. Krebs çemberi. Asetil koenzim A molekülü oksaloasetik asit ile birleşerek sitrik asiti oluşturur. Sitrik asit bir dizi reaksiyonlar sonucunda parçalanarak tekrar oksaloasetik asit molekülü sentezlenir. Krebs çemberi. Krebs çemberinde üç N A D H iki ve bir F A D H iki molekülü ve substrat düzeyinde bir A T P sentezlenir. Krebs reaksiyonları tepkimeleri sonunda bir piruvat molekülüne karşılık bir A T P, dört N A D H iki ve bir F A D H iki sentezlenirken ve üç karbondioksit gazı açığa çıkar. Bu evrede iki piruvat molekülü kullanıldığından bu evrenin sonunda toplam iki A T P, sekiz N A D H iki ve iki F A D H iki sentezlenir. altı karbondioksit açığa çıkar. Krebs reaksiyonlarının gerçekleşmesi sırasında altı su kullanılır. Elektron taşıma sistemi. Bu evrede glikoliz ve Krebs reaksiyonları evresinden gelen hidrojenler oksijenle yakılarak A T P sentezlenir. Elektron taşıma sistemi N A D, F A D, koenzim Q ve sitokrom sisteminden oluşur. Ama sizin için sadece N A D ve F A D önemlidir. Sitokromların yapısında demir bulunur. Glikoliz ve Krebs reaksiyonlarında açığa çıkan hidrojen iyonları ve elektronlar mitokondri kristasına aktarılır. Hidrojen iyonları N A D, F A D tarafından yakalanır ve krista zarının dış zar kısmına bakan boşluğa bırakılır. Elektronlar ise N A D F A D sistemi tarafından oksijene doğru taşınır. Elektronların E T S tarafından aktarılmaları sırasında oksidatif fosforilasyonla A T P sentezi gerçekleşir. Böylece elektronların N A D ile aktarılması sonucunda iki buçuk A T P, F A D ile aktarılması sonucunda ise bir buçuk A T P sentezi gerçekleşir. Elektronlar ve hidrojenler en sonunda oksijen tarafından yakalanır ve bunun sonucunda su oluşur. E T S'de yirmi dört hidrojen iyonunun altı oksijen ile yakılması sonucunda toplam on iki su oluşur. Krebs reaksiyonlarının gerçekleşmesi sırasında altı su kullanıldığından oksijenli solunum sonucunda net altı su açığa çıkar. E T S'de oksidatif fosforilasyon ile yaklaşık yirmi sekiz A T P üretilir. Aşağıdakilerden hangisi oksijenli solunumun ara basamaklarında oluşan maddelerden biri değildir? A. Piruvik asit, B. Asetil koenzim A, C. Laktik asit, D. Sitrik asit, E. Oksaloasetik asit. Evet arkadaşlar, şimdi bu sorumuzu animasyonumuzla birlikte çözelim. Gençler, bildiğiniz gibi glikoliz evresinde glikoz piruvata kadar parçalanmaktaydı. Yani piruvik asitimiz mevcut. Piruvattan bir mol karbondioksit ve iki hidrojen çıkarak asetil koenzim A'ya dönüşüyordu. Ki o zaman gördüğümüz gibi B şıkkımız da mevcut. Asetil koenzim A arkadaşlar Krebs döngüsünü başlatacak temel maddedir. Asetil koenzim A'dan sonraki basamakları şu şekilde sıralayabiliriz. iki karbonlu asetil koenzim A ortamda bulunan dört karbonlu bileşikle birleşerek altı karbonlu sitrik asiti meydana getirir. altı karbonlu bileşikten bir karbondioksit ve iki hidrojen atomu kopar, beş karbonlu bileşiği oluşturur. Daha sonra arkadaşlar beş karbonlu bir bileşikten bir karbondioksit ve iki hidrojen atomu kopar ve arkadaşlar dört karbonlu bileşik oluşur.
dört karbonlu bileşikten üç ayrı kademede ikişer hidrojen atomu kopar. Bu hidrojen atomlarını N A D ve F A D tutar. Hidrojen tutucu bu moleküller hidrojen moleküllerini oksijenle birleştirirken A T P moleküllerinin sentezlenmesini sağlar. Ve arkadaşlar Krebs döngüsü mitokondri organelinde gerçekleşiyordu. Bu döngüde oluşacak en son da gördüğünüz gibi oksaloasetik asittir. Yani biz piruvik asiti, asetil koenzim A'yı, sitrik asiti ve oksaloasetik asiti ara basamaklarında gördük. Göremediğimiz ne arkadaşlar? C şıkkı laktik asit. Laktik asiti nerede gördük gençler? Evet, doğru bildiniz. Laktik asit fermentasyonlarında gördük.